Efendim kanalımıza hoş geldiniz. Yaz geldi, hoş geldi. Belki de şu anda bizi yazlıkta bir şezlongta izliyor olabilirsiniz. Güneşten belki şöyle koruyor olabilirsiniz kendinizi. Her nerede izliyorsanız hoş geldiniz. Bu da hoş geldin miydi?
Evet, hoş geldin de yaptık.
Evet, hoş geldinle harika bir hırka yaptık. Nako hoş geldinle bir yaz hırkası. Şöyle şöyle yapıyorum. Gidip geliyoruz. Haydi bakalım gelin. Bugün bebeklerimiz için, yeni doğanlar için biraz sayıyı arttırarak şöyle 3-4 ay için yazlık hırka.
Evet.
Bu hırka dediğimiz şey bebekler için çok önemli.
Evet.
Şöyle bir sırtını tutar, şurasını tutar.
Aha.
Ama kısa kollu olması da güzel. Şöyle bir atletinin üstüne giydirebiliriz, bir tişörtünün üstüne.
Şimdi o hani onların bir atlet body'leri de var. Onun üstüne hemen bir tane giydiriverip.
Evet, rüzgar şöyle bir taraftan estirdi mi giydirirsiniz. Çok yumuşacık, bakın. Hamur gibi yoğruluyor. Neyle ördük Sibel bunu?
Nako Baby hoş geldin soft.
Hoş geldin softla ördük. Şöyle düğmeli. Ne kadar zamanda öreriz böyle bir şeyi Sibel?
Ha, bence bir günde örülür.
Bunun yaka gelişi çok güzel.
Evet.
Çocuğu şöyle diye böyle sıkmayan cinsten çok önemlidir.
Hı hı. Evet.
Çocuklarda şu kol detayı, şu altlar çocuğu sıkmayacak.
Evet.
O çok önemli.
Aha.
Yünümüz çok güzel.
Koton. Hı hı.
Çocuk şeylerinde bunu kullanabiliriz. Süper güzel bir ip. Böyle sanki böyle ipek gibi bir dokusu var.
Hı hı. Evet.
Değil mi? O softluk buradan geliyor.
Evet.
Kaç numarayla ördük Sibel?
4,5 numara şişle ördük.
Evet. Şimdi Sibel bize yakadan başlıyoruz bunu. Yukarıdan yani yakadan başlıyoruz.
Hı hı.
Bebek şeylerinde bu çok yapılır.
Evet.
Ben hayatımda bir kere yaptım.
Gene <laughs>
Hani ayırıyorsun kolları falan.
evet.
Şimdi Sibel bize çok güzel anlatacak onu.
Evet.
Evet Sibel.
Şimdi şöyle açıyorum şunu.
Evet.
Şuradan 4,5 numara şişimize 90 ilmek atıyoruz Derya Hanım.
Şu ilk sıra böyle 90 ilmek attık.
Evet. Evet. Evet.
Bu yaklaşık bir ay, 1,5 ay, 2 ay gibi bir bebeğe oluyor.
Hı hı.
Ben o bütün bebekleri de buradan öpüyorum.
Evet. <laughs>
Benim de 5 aylık bir tane Ömercem'im var. Küçük torunum. Mesela ona küçük bu artık.
Yok, şimdi küçük gelir ona. Bu tam yeni doğan için.
Küçük gelir. Yeni doğan için işte yaz hırkası bu.
Hı hı.
Hediye götürmek için de iyi bir şey bu.
Çok iyi bir şey.
Evet, buyurun.
Sonra 5 diş haroşa örüyoruz. Ondan sonra ayırmaya başlıyoruz artık.
Şu şişinin bir tanesini alabilir miyim? Aa, alamıyorum.
Yok.
Bir başka şiş alabilir miyim Gülsüm Hanımcığım, sizi rica etsem şöyle.
Gülsüm Hanım bir şiş. Şeyi de göstereceğiz. Bu ajur sayısını arttırdıkları zaman daha 3 aylık için, 6 aylık için örebilirler.
Tamam, onu alayım. Hı.
Evet. Öbürü daha iyiydi ama Gülsüm'ün. Kırmızı. Şöyle 4, 5 diş mi örüyor?
5 diş haroşa örüyoruz.
5 diş, yani 5 diş ne? 1, 2, 3, 4, 5 diş örüyorsunuz. 90 ilmek başladık.
Evet.
Sonra
Ondan sonra ön için 16 ilmek örüyoruz. 16 ilmek ördükten sonra bir doluyoruz şu ajuru. Bir doluyoruz. Bir örüyoruz. Bir doluyoruz.
Bir dakika. Burada mıyız arkadaşlar? Buradayız. Gel Sibel.
16 ilmek ördük.
Ördün.
Bir doladık şişe, bir düz ördük, bir doladık. Daha sonra kol için 12 ilmek ördük.
Yani arttırıyor muyuz burada aynı zamanda?
Artırıyoruz, evet artırıyoruz.
Evet. Onu da söyle.
12 ilmek ördük. Ondan sonra şişe yine bir doladık, bir düz ördük, bir doladık.
Evet.
Sonra geldik arkaya, 30 ilmek ördük arka için. Bir doladık, bir düz ördük, bir doladık. Diğer kol için 12 ilmek ördük, bir doladık, bir düz ördük, bir doladık. Sonra diğer ön için 16 ilmek ördük, bitirdik.
Evet. Neden böyle yapıyoruz? Neden örgümüzü şimdi ayıracağız böyle? Artırıyoruz. Çünkü koltuk altında dikiş istemiyoruz.
Evet.
Yanlarda dikiş istemiyoruz. Yani dikiş olmayacak ki bebeklerin bir yerine bir sertlik gelmesin diye.
Evet.
Evet.
Şimdi bu artırmaları hep örgünün bir tarafında yapıyoruz. Diğer tarafta normal bütün ilmekleri
Diğer tarafı gösterelim. Diğer tarafta ilmekleri,
ters örüyorlarsa ters, düz örüyorlarsa düz haroşa olarak örüyoruz.
evet.
Bu artırmaları örgünün hep bir tarafında yapıp 9 tane ajur olana kadar devam ediyoruz.
Bence şişle göster yine.
Tamam.
9 tane.
Şuraları.
1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane olduğu zaman şimdi burada nasıl artırdığımızı onu da göstereceğim. Sonra kolları ve bedeni ayırıyoruz. Önce bir kolu, sonra diğer kolu, daha sonra da bakın bedende hiç dikiş yok. Daha sonra da tüm bedeni ön ve arkayı birlikte örüyoruz.
Yani birleştiriyoruz daha sonra. Hepsini birlikte örüyoruz. Yani şişte birleştiriyoruz.
Evet.
Şimdi ayrımları gösterecek Sibel. Nasıl yaptığımızı, ayrımları. Aslında şeyi takip edersek çok kolay.
Evet, sırayı ya önemli olan ilk başta şu ayrımı yapmak.
Evet.
Ondan sonra gerisi zaten geliyor.
Hadi o ayrımı görelim Sibel.
Şimdi baştan,
Evet.
şimdi şöyle örüyorum. Baştan ben başladım.
Kaç ilmek ördün şimdi?
Bu şimdi arttı. İlk baştan 12, buradan 16 başlıyoruz ya. 16, 17, 18, 19, 20, 21, bakın artıyor. 22, 23, 24, şu anda 25 ilmek oldu burası. Birer birer artırdık.
Evet.
Şimdi bakın bu son artırmayı yapıyorum. Bundan sonra artık ayıracağız kolları ve bedeni. Üstüne doladım. Biraz önce söylemiştik ya.
Evet.
Bir düz örüyorum.
Bütün ajurları bu şekilde yapıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Yine şişin üstüne bir tane doladım.
Sonra böyle örüyorum. Şimdi kolu örüyorum.
Hep aynı yerde yapıyorlar işlemi ki orada o ajurlar böyle bir inci gibi dizilsinler.
Artırmayı aynı yerde yapıyoruz. Evet. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar artırma yerlerinde artırmaları yapacağım. Bu sırayı sonuna kadar bir hızlıca örüyorum.
Evet, Sibel örüyor şimdi, orada yakındayız. Şimdi kaç sırada bir renk değişimi yapıyoruz?
Onu
Renkleri şöyle, renk değişimlerini bir taraftan giriyoruz.
Evet.
Ve bir taraftan da ilik açıyoruz. İliği unutmamamız lazım. İlik de nasıl açıyoruz? İki tane ilmeği birlikte alıyoruz, değil mi?
Evet, evet.
Yanlış bir şey söylemeyeyim.
Baştan 3 ilmek örüyoruz. Sonra takip eden 2 ilmeği kesiyoruz.
3 ilmek örüp aralarda diş sayısı sayarak.
Kesiyoruz, evet. Daha sonra diğer sırada da kestiğimiz ilmeği tekrar artırıp kapatıyoruz. O zaman ilik oluşmuş oluyor.
Evet.
İsterseniz siz şuradan tam, çünkü şey gelmiyor. Mesela ikişer ikişer yaptık. Aşağı doğru geldikçe mavi girerken işte bir sarı, bir beyaz.
Evet. Biz bunu bir yabancı dergi satın alıyorum. Hani televizyonda da hep söylüyorum. Orada bu güzel hanımefendi kendi bebeği için bunu yapmış. Ya da şöyle göstereyim.
Şimdi şu önü öreceğim. Şimdi önü örüyorum.
Hı.
Sonra kolu
Ayırmayı göstereceksin.
evet. Onu ipi alacağız. Burayı da bir hızlı öreyim. Mecbur bunu tam orijinaline sadık başlamak durumundaydık. Genelde biz daha küçük ölçülerde başlıyoruz hızlı yapabilmek için ama.
Yok, biz iyiyiz Sibel.
Evet.
<laughs> Merak etme.
<laughs>
Arkadaşların işi var daha sonra.
Şimdi şu önü ördüm. Biraz önceki sırada artırmış olduğum ajur kısmını da örüyorum. Ördüm. Şu ara ilmekti. Şimdi kola geldim.
Heh.
Burada şeyi alacağım. Diğer başka bir, evet, ipi alacağım.
İğneye. İğne ipliğe. Şimdi bir geçen gün sevgili Bahar var.
Bahar Gökçen.
Bahar Gökçen. Neydi onun Instagram hesabı?
Mor Atölye.
Mor Atölye. @moratölye diye Instagram'dan çok güzel Tilda bebekler, çocuk oyuncakları yapıyor. Bir gün onu da buraya alacağım. O bize çok güzel bir şey gösterdi. Yani biz ne yaparız? İpliği iğneye geçiririz. Burada iğneyi ipliğe geçiriyoruz.
Evet.
Bak aslında söylenişi de öyledir. İğneyi ipliğe geçirmektir.
Şimdi ucunu evet şöyle verip kesiyoruz.
Değil mi?
Daha sonra şöyle kıvırıp iki baş parmakla işaret parmağının arasına gizliyoruz.
Gizledik mi?
Hiç görünmüyor.
Gizledik. İğnemizi aldık.
İnşallah başarılı oluruz.
İyi olsun.
Tam şuraya getiriyoruz ve bırakıyoruz.
Hele küçüklerde o kadar da güzel oluyor ki bakın çok süper güzel bir yöntem.
Bakın. Şuradan aldık, çıkarttık.
Saatlerce böyle takmaya çalışırız, iplik ayrılır, bir şeyler olur. Bunu biraz çalışmanız lazım. Sıkıca tutuyorsunuz, hiç uç göstermeden iğneyi üstüne oturtuyorsunuz.
Şöyle bir parmak hareketinden yapınca içeriye giriyor.
Bir tık, bir parmak hareketi. Evet, çok süper güzel. Evet.
Şimdi şu kol ilmekleri iğneye alıyorum. İpliğe daha doğrusu.
Evet, örer gibi alıyoruz. Bu önemli bir hareket arkadaşlar.
Bunu bu iple bırakacağım tek. Sonra arkayı öreceğim.
Tria'da örgüyü öğrendiniz mi arkadaşlar? Ha? Öğreniyoruz diyorlar. Şimdi hep erkeklerle çalıştığımız için, yani örgü bilen kadınlarla çalışsak hani nerede yakınız, neresi önemli onu daha iyi anlayacaklar. Biz demeden bile yapacaklar. Ama erkekler tabii ne bilsinler, örgü bilmiyorlar. Ama geçen gün paylaştınız mı sosyal medyada o üçlü örgü örme sahnenizi? <laughs> @TriadaProduction bakabilirsiniz. Gerçekten çok tatlılar. Evet Sibel, bir dakika dur, dur bir dakika.
Bakın Derya, şunu aldım ipe.
Bir dakika şöyle gösterelim kameraya. Aldık. Evet Sibel, şimdi sen bağla.
Şuradan ben bağlayayım. Şunu bağlıyorum.
Yani bunu sonra açacağız.
Bu bir kol.
Tek kolu ayırdık. Yani bu ayırma işlemi çok önemli.
Bunu ayırdım.
Şimdi biz
Şimdi arka bedeni örüyorum. Şu tek şişe alacağım hepsini.
evet.
Burada ipim zaten burada. Şimdi arka bedeni örüyorum.
Sonra oraya ne yapacağız? Şiş takacağız.
Şimdi önce bedeni öreceğim. Daha sonra kolları öreceğim. Çıkartıp şuradan.
Evet.
Daha sonra diğer kolu öreceğim. Ondan sonra şuradaki gibi sadece kolu birazcık daha fazla örüyoruz şuradan. Ki çocuğun tam hani uzun kol değil yarım kol ya. 4-6 diş örüyoruz. Sadece şurada küçücük bir dikiş var. Burada hiç dikiş yok.
Ha, şurada var mı dikiş?
Var.
Var. Doğru tabii olacak mecburen.
Evet.
Ama çok güzel dikilmiş. O da yumuşacık. Onu unuttum ben.
Bu arkayı böyle örüyoruz. Diğer kolu da yine başka bir ipe alacağız. Sağ kol bir tarafta, sol kol bir tarafta. Bedeni örüp bitireceğiz.
Bunun için yüncünüzde böyle güzel çengelli iğneye benzeyen aparatlar satılıyor.
Evet.
Bizim de vardı ama kim bilir nerelere koyduk. Güzel böyle takma aparatları var. Hani ipliği almayayım derseniz ama en kolayı da budur.
Bizim bu eski alışkanlık yoktu o zamanlar.
Veya bir çengelli iğneye de alabilirsiniz.
O da olur.
Şimdi onların süslüleri yapılmış.
Evet.
Olsa da olur, olmasa da olur. O şekilde yaparsınız.
Bir tek şey belki biraz uzun gelebilir ama önle arka bir arada bitmiş oluyor bunda.
Sibel, bu hırkanın hani biz yakadan başladığımız klasik hırkalar vardır ya.
Evet.
Farkı galiba şu kare yakada. Şöyle bir daha rahat oturuyor ya, yazlık ya. Hani şuraya kadar çıkmıyor.
Evet. Hı hı. Bence biz kendimize de böyle yapabiliriz. Daha büyük şişle. Bir de Derya, bunda mesela 90 ilmek başladık. Genelde bu gibi hani örenler daha 60, 70 ilmek başlıyorlar. Biz daha fazla arkayı onda bakıp daha fazla ilmek başladığımız için bence çok daha rahat. Kendimiz için de daha rahat. Şöyle gelmesi.
Evet. Hayır, bu bir de şimdi kendimiz için başladığımızda hafif şöyle bir düşme numaraları oluyor ya hırkalarda falan.
Ha, evet. <laughs> Evet.
Bu öyle bir numara için kendimize ördüğümüzde böyle hafif kayar, böyle omuz çıkar falan.
Evet.
Çok iyi. Yani bebek için de yaz yakası diyeceğim ben buna.
Hı hı.
Yaz yakalı.
Doğru, doğru. Kayık yaka gibi.
Adı öyle olsun bunun.
Olur.
Yaz yakalı hırka.
Tamam.
Yumuşak,
Yaz yakalı bebek hırkası.
yaz yakalı yaz hırkası.
Tamam.
Yaz yakalı yaz hırkası. Güzel ismini buldum bak. Çünkü çocuk yazın hani terliyor, içinde pamuklu bir şey var. Buraya kadar çocuğu sıkmamak gerekiyor.
Bence de.
Bizi bile sıkmamak gerekiyor. Ben de artık öyle şeylerden çok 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 sıkılıyorum.
Hı. Bu kolu da aldım.
Evet. Bu kolu da aldın iğneye.
Çıkarttım ipimi.
Evet. Sonra.
Şimdi şu ön bedeni de alacağım şişe. Bu şişe örerek geçireceğim.
Evet.
Şimdi şişte ön, arka ve diğer ön olmuş olacak. Bütün bedeni öreceğim.
Ne kadar öreceksin? Şimdi aşağı kadar örecek misin?
Evet, aşağı kadar öreceğiz. Şuradan göstereyim Derya Hanım. 2 diş sarı, 2 diş beyaz, 2 diş sarı, 2 diş beyaz. Sonra 1 diş sarı, 1 diş beyaz.
O biraz dengeyi bozmak, hani o simetriyi bozmak, şu aralardaki tek dişler pek bir güzel oluyor.
Hı hı. Evet.
Yani onu kale alın. Siz hangi renkten yapıyorsanız, atıyorum gri, beyaz, gri, beyaz giderken oraya farklı bir renkte bir şey girebilirsiniz.
Olur. Toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15, 18, 19, 24 diş oluyor.
Hı.
Örüyoruz. Eğer bu hırkayı daha büyük bebeğimiz 3 aylıksa o zaman şu hep ajur sayılarını artırmaları lazım. Hırkayı büyütebilmek için. Mesela 9 değil 14 yapabilirler. O zaten ördükçe şu ajur sayısını büyüttükçe
Beden bize hissettiriyor kendini. Evet.
hissettirir. Orada durup kolu ayırıp kolu bedeni ayırıp devam edecekler.
Evet, mesela kız çocuksa etek uçlarına böyle güzel tığla bir şey yapabilirsiniz. Bu kola yapabilirsiniz. Bir tane çok güzel bir hırkamız daha var.
Olur. Hı hı.
Onu da anlatacağız. Hakikaten bu Çok güzel bir şey.
Çok, evet, kullanışlı.
Çocuk bebeklerini, hani bebekleri giydirmek ister ya çocuklar.
Hı hı.
Aynı yöntemle küçücük bir şey hazırlayıp bebeklerine örebilirsiniz. Kız çocuklarının çok hoşlarına gider.
Evet.
Benimkilerin giderdi. Kolları nasıl örüyorsun Sibel? Bütün aşağı kadar ördün.
Sonra bütün bedeni bitirdim. Ondan sonra şu ipe takmış olduğum ilmekler var ya Derya'm, ipi çözüyorum. Hatta şuradan. Bakın ipi çözdükten sonra şu ilmekleri şişe alıyorum.
Hı hı.
Bunu bir şişe aldım. Bu kolu örüyorum.
Kaç sıra örüyorsun orada?
Orada 4-7 sıra örüyoruz. 7 diş.
7. 7 sıra, evet.
Hı? 7 diş örüp kesip kapatıyoruz. Bu bitiyor. Sonra diğer tarafa geliyoruz. Şu ipteki ilmekleri de şişe takıyoruz. Onu da örüyoruz. Sonra alttan çok küçücük bir yerini şurayı dikiyoruz.
Dikiyoruz.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de demin söyledik ya şu kapatmalar. Kapatmaları kapatırken, yani kesme işlemi yaparken lütfen böyle sıkı yapmayın, daraltmayın. Yani mümkün olduğu kadar gevşek kesin ki hani bebeğin koluna girerken orası böyle oturmasın. Hani kendimiz de nasıl rahatsız oluyoruz öyle bir şeyden. Bebekler de olur. Üstelik bebekler daha çok olur.
Daha hassas.
Çok nazik onların tenleri. Evet Sibel, başka bir şey var mı?
Yok. Şimdi bunu da ben şey yapacağım. Şişe alacağım.
Öreceğim.
Daha sonra biz bunu örüp bir hırka daha yapacağız.
Süper güzel. Valla iyi bilgiler olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Bence de.
Bizden bugünlük bu kadar.
Evet.
Hepiniz bebeklerinizi güle güle büyütün. Böyle bir şey yapıp yeni doğan birine götürmek. Yani ben mesela şöyle yaparım. Böyle bir şey örerim. Neyse o. Bir tane Zehra Çilingiroğlu'na, Hülya Avşar'ın kızına öyle yapmıştım. Onu desenli desenli örmüştüm küçük bir şey.
Hı hı.
Buraya da altınımı iliştirmiştim. O çok güzel oluyor. Öyle yapabilirsiniz. Bir küçük çeyrek altın. Bir de emeğiniz bir şey.
Evet. Hı hı.
Yani elinizden geliyorsa, yapabiliyorsanız. Güzel de bir paket. İşte harika bir doğum hediyesi.
Hediye.
Hani altını tek öyle götürmektense <clears throat> gerçekten de çok güzel adetlerimiz de var.
Kesinlikle. Hı hı. Evet, evet.
Alabiliyorsak, yapabiliyorsak, yapamıyorsak da bu şekilde güzel bir paket. İçine bir not. Bebeğe ve ailesine hoş geldin bebek notu.
Evet.
Daha ne olsun?
Bakın şuradan belli işte.
Bak, evet bakın iki kol burada.
İki kol.
Bebeğin o nazik kolları buradan.
Şu alttan bedeni öreceğiz. Burası da yakası.
Evet, bunları bir yakından da arkadaşlar gösterirseniz seyircilerimize çok seviniriz. Bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bizim her hafta videolarımızı izlemeye devam edin. Biz likelamayı unutmayın, abone olun.
Like'lamayı unutmayın.
Abone olmanın size hiçbir masrafı yok.
Abone olsunlar. Evet.
Abone olun ki haberdar olun videolarımızdan.
Hı hı.
Hoşça kalın.